Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yanımda Ece var.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biz part part video çekeceğiz. Ee, bu videoda birinci partta kışlık evimizi, ikinci part, part ikide de yazlık evimizi çekeceğiz. Şimdi kışlık evimizi çekeceğiz. Ee, ben Ece bu arada. Merhaba. Şimdi şöyle bir gardırobumuz var. Girişimiz yani. Şurada gardırop.
Ortak kullanıyoruz bu alanı.
Evet, biz ev arkadaşı olduk. Şu bahçesi var bu arada, görmüşsünüzdür. Ondan sonra böyle şeyleri var. Ee, kıyafetlerimizi yerleştirdik. Her şey tamam. Evet. Nasıl?
Evet. Bekleyin, şimdi mutfağımıza girelim.
Evet.
Yükleniyor. Bekleyin. Zaten göstermiştim ya, mutfağı da böyle bu şekilde. Güzel. Bekleyin, televizyon çıkarmış.
Çok güzel. Bir mutfağımız var şöyle. Arkadaşlar bu arada ben de bilmiyordum mutfağın böyle olduğunu.
Yeni geldi yani <laughs> aramızda arkadaşlar. Her videoda beraber olacağız yani sayılır.
Neredeyse.
Evet.
Şimdi başka bir odaya giriyoruz. Evi hiç görmedim ben.
Yani sadece odasını yaptı, düzenledi.
Evet. O kadar. Geç burası. Başa gir dönmüşsün. Burası mutfak. Burayı izledik.
Evet.
Gelsin. Aa ben.
Bence karakterlerimizi değil de kendi böyle dolaşalım.
Olur.
Karakterimizi gördünüz. Böyle. Bu arada yani kedi, kedimizin odası.
Böyle bir kedi evimiz var. Kedi odamız. Evet.
Bu arada sanmayın ki bakın. Şu anda zıplayan zıpla Ece. Hayır o değil. Heh. Şu anda zıplayan kişi Ece. Zıplamayan kişi de e, Asya, tamam mı arkadaşlar? Kafanız karışmasın, zaten diğer videolardan da biliyorsunuzdur beni.
Evet, şimdi burası bahçemiz.
Bekle, ben yazlık evimize şezlong yapmadım. Bekle.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi böyle bahçemiz var. Ee, böyle. Şöyle bir arabamız var.
Bahçemiz var. Evet. İki tane arabamız var normalde.
Hı hı.
Diğeri de pembe.
Şimdi yukarı kata çıkıyoruz.
Bir yukarı kata. O katta en güzel odalardan biri var.
Arkadaşlar burası.
Böyle bir evet böyle hı hı.
Parti odası. Parti yapıyoruz. Pijama partisi burada.
Güzelce bir oda. Güzel bir oda. Burası banyomuz.
Tuvalet de sayılır.
Evet.
Şimdi buraya geçiyoruz.
Burası neresi? Ben bu arada arkadaşlar hiç bilmiyorum. Sadece odamı biliyorum.
Ve benim odamı biliyor. Yazlık evde benim odamı da bilmiyor.
Evet, yazlık evde direkt sadece benim odamı biliyorum.
Evet. Mutfağı falan görmüşsündür ama.
Yok, görmedim.
Evet. Hatta camını yanlışlıkla.
Yok.
He doğru. Sen onu şey... Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Videoyu durduralım, sizi de bekletmeyelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptık ne ettik geldik gene.
Evet sonunda. Şimdi burayı zaten gördünüz. Şimdi şuraya giriyoruz.
Ay orası değildi. Neyse. Gördüğünüz gibi burası çalışma odası.
Buraya giriyoruz. Evet, böyle piyanomuz var. Ee, hoparlörümüz var büyük büyük.
Bekleyin arkadaşlar. Yanlışlıkla ben... Evet arkadaşlar bir sorun olmuştu. Gördüğünüz gibi çok güzel bence bu odada.
Evet arkadaşlar, odamız.
Çalışma odamız. Yani evet ikimizin odası.
Evet.
En son banyoda şey giriyorduk.
Evet. Arkadaşlar aş aşağı katı gördüm.
Banyoda bir tane... Ya banyoda şu odaya giriyorduk ya.
Aa, gir.
Gir. Orayı göstermeden olmaz.
Ha.
Ay burası da bir şey olmuş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da çamaşır odası.
Evet, böyle bildiğiniz gibi klasik yıkama şeyi, kurutma şeyleri, makineleri. Ee, çamaşır makinesi, kurutma makinesi falan. Şöyle kirli sepetimiz var. Şu toz şeyi, ev eşyaları nerede? Burada, buralarda işte. Lavabo, biliyorsunuz klasik çöp kutuları falan.
Evet.
Şimdi başka yere gidiyoruz.
Şimdi e, evin en güzellerinden biri olan üç, iki, bir. Sardin odası.
Evet.
Bu arada bavulunu yeni görüyorsun. Yeşil pasaport.
Evet. Arkadaşlar bayağı eşya eklemiş benim odama. Ya benim odama niye şunu ekledin?
Bunu ben ekle... Sen bunu almamış mıydın zaten?
Hayır. Ben aynayı, bu aynayı almadım. Bu ayna yoktu zaten.
Ah.
Ben farklı bir şey almıştım. Ne yaptın Deniz?
Arya dedi.
Ya Arya dedim ha. Aynen aynen.
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Deniz, ben de inandım.
Zaten Arya diye bir arkadaşımız yok.
Arkadaşlar bunu yapalım. Yanlışlıkla sen bana neyse tamam. Videoyu durdurayım.
Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel şeyler aldık.
Şunları
Şunları bir koyalım da.
şunu da bana verdi. İki tane almış.
Evet, yanlışlıkla iki tane almışım.
Unutmuş. Zaten bedenlerimiz de aynı.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şok oldum şu anda. Niye gitmiyor bu? Heh. Arkadaşlar çok güzel şeyler almamış mıyım ama?
Pijamalar ama ikimizin <laughs> aynı.
Evet. Şöyle pijama. Bu senin.
Evet o benim. Onu bence şeye koy.
Nereye koyayım?
Masana.
Evet, olmasın. Arkadaşlar. Deniz bunu da değiştirmezsin ama. Çekmecesi nerede bunun?
İki tane var.
Hayır, çekmecesi.
Şu mu?
Deniz hayır. Ya Deniz değiştirmişsin. Yok artık. Arkadaşlar her şeyi değiştiremez Deniz ya.
<laughs>
Bu kadar da olmaz ama.
Tamam hadi değiştir.
Arkadaşlar bir dur ya.
Video çok uzun olursa olmaz ona göre. Videoyu durduralım o yüzden.
Tamam arkadaşlar, biz geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz
Şimdi salondan başlayalım.
niye şunu bir kendin odana koysana.
Ya görecekler ya. Adamı gördünüz işte böyle.
Evet arkadaşlar, odasını da görmüş olun.
Arkadaşlar. Bu şekilde.
Şöyle
Ama gezdireceğim ben. Şimdi odayı.
şu.
Bekle bekle. Şu buranın değil. Heh, tamam. Bu senin şeyin bavulun arkadaşlar, bu şey Ece'nin, bu da benim.
Benim bavulumdu. Evet.
Şöyle. Bunlar neden buraya geliyor?
<laughs>
Odamı göstereceğim şimdi ben size. Bakın burada böyle şeylerim var.
Evet.
Burada makyaj malzemelerim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Burada gardırobum, aynam.
Şöyle camları, camı, şey falan.
Evet. Yani siz keşfedebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar çok güzel yapmış odasını ama birazcık karma karışık gibi.
Evet, biraz karışık. Tamam, bunu aşağı indirirken sen alırız. Burası şöyle gördüğünüz gibi salon.
Evet arkadaşlar.
Burada da böyle balkonumuz var. Şimdi ikinci part yani yazlık evimize geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da biz kendimize oynatmayı düşündük.
Evet, bunu da kendimiz şey yapacağız. Bu arada size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Size şimdi buraya bir sürpriz getireceğim.
Ne sürprizi, ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar e, neydi? Diğer arabamızı göstereceğim. Bakın. Şu pembe normal. Bunun pembesini düşünün.
Arkadaşlar böyle bir arabamız varmış bizim. Şöyle bunun pembesi.
O da Sare de yeni öğreniyor.
Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum ben.
Evet, şimdi o zaman diyebiliriz.
Evet.
Yani ikinci part.
Şimdi gör, evet, gördüğünüz gibi şöyle. Şurayı gördünüz zaten arkadaşlar. Asya'yı bırakıp gidiyordum.
Bunu bence sadece Sare, ay Sare diyorum ya. Başka bir arkadaşım var.
Sare diye herhalde, bilmiyorum ben de.
Yani sanırım Ece de biliyor. Biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ha, doğru. He, ben başka birisiyle karıştırdım Ece'yi gene.
Evet şimdi arkadaşlar ben Ece'yim. Şöyle bir mutfağımız var. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar buzdolabı. Şöyle ocağımız. Tam kapat. Kapat. Kapan. Öğretmen. Aman. Arkadaşlar heh, ev yanacaktı. Şöyle. Biliyorsunuzdur zaten.
Yani mutfak böyle gördünüz.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar fazla detaya gerek var mı? Gö- göstermeyi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir yer varmış. Heh. Ya kapatma bir dur.
Şöyle kapat.
Hemen kapatıyorum.
Giremezsin ki.
Niye?
<laughs> Girilmiyor.
Arkadaşlar ben Toca Boca diyorum. Eski adını Toca Boca. Ee, Toca Boca'da hiç böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar bakın. Ee, benim odam. Bu ben değilim.
Ece'nin odası. Ece'nin.
Evet, benim odam bu. Arkadaşlar şöyle bir kalp birleştirdim. Aynayı mor renk yaptım. Şöyle. Arkadaşlar asmamışım.
Daha zaten şey yapmadık. Yazda değiliz. Kıştayız o yüzden arkadaşlar.
Ha evet. Doğru.
Eşyalarımız da diğer evde. Ne olur ne olmaz şeyde tutuyoruz orada.
Evet. Hı hı. Arkadaşlar bu odam mı daha güzel olmuş, diğer odam mı daha güzel olmuş yorumlara yazın.
Sıfır.
Bekliyorum.
Aynen, yorumları okumayı çok seviyorum ben de.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın. Şöyle.
Böyle şeylerimiz var.
Evet arkadaşlar.
Balkon yani. Üst katı da ben ben de ge ben gezdireyim mi?
Asya kaldı.
Alt katı sen, üst katı ben.
Hayır.
<laughs> Tamam. Bu çok güzel bence.
Bakın arkadaşlar böyle.
Yazlık evi böyle deniz manzara. Zaten tam yanında bir otel var. Bir de aqua park var.
Evet, o otel bize bedava çünkü çok yakın evimiz.
Evler yakın olanlar bedava oluyor.
Evet. Şöyle. Çıkalım yukarıya.
Evet, saçma olabilir ama şansımıza bir de
Bir dakika arkadaşlar, ben unuttum. Ben kendimi unuttum.
<laughs> bir de şansımıza o otelin bir aqua park var. Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar ta nerede?
Bence üst katı <laughs> avatarla yapma, zor olur. İki tane avatar. Ya da tek kendini yap.
Bir şey olmaz.
Ben aşağıda bekleyeyim bari.
Sana, sana aşağıda bakamadım.
Öyle.
Havuza git.
Hayır hayır. Üstüm ıslanacak.
Arkadaşlar
Aa, şapka.
bir şey olmaz.
Şezlonga oturayım şöyle.
Hı hı.
Şöyle.
Arkadaşlar burası da banyomuz.
Tuvalet de var.
Yani tuvalet, banyo aynı şey işte.
Bu arada yorumlara şunu yazın. En çok yaz, yazlık evimiz daha güzel olmuş, kışlık mı?
Evet arkadaşlar karıştırıyorum.
Kışlık evde de havuz var. Bazen kış böyle jacuzzi özelliği var çünkü.
Evet. Evet yani termal olabiliyor bazen.
Evet, termal.
Evet şöyle ev eşyalarımız var burada.
O yüzden.
Gördüğünüz gibi şöyle bir banyo işte. Paspas gibi bir şey. Çıkalım. Arkadaşlar sıra burada.
Evet, salonumuzda.
Evet şöyle büyük bir salonumuz var. Böyle.
Benim odam var diğer yer, sen görmedin. Tatam.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bekleyin, perdeyi kapatalım.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Yani ben şok oldum. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben de odama böyle şeyler ekleyeceğim gerçekten. Ee, onu da çekeceğim sonra. sonra.
O zaman arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun bence.
Benim odamı gösterdik mi biz?
Gösterdik ya.
Aa evet.
O zaman arkadaşlar bu videomuz
Bir dakika, bu kaç katlı? Ev kaç katlı?
iki. İkinci katındayız.
Arkadaşlar iki katlıymış, hayallerim yıkıldı. Hadi görüşürüz.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Abone, abone, abone.
Abone olun.